Çıktığı on beş tane kum pist yarışında da geçilmeyen şampiyon Safkan Katı Zamanı ilk kez kum pistte geçildi. on altıncı kez piste çıkan Safkan'ın Ankara'da gerçekleştirilen iki bin metre mesafeli koşuda rakibi Bay Tosunoğlu tarafından yenilmezlik unvanına son verildi. Katı Zamanı rakibine boyun farkıyla geçilerek ikinci oldu.
Kadar geride dokuz numaralı Kalbimdesin var. Kalbimdesin'in dışında yine dört numaralı Işık Gece. dört boy kadar geride ise üç numaralı Cihan'a Bedel. beş numaralı Kaşe Mumkara iki boy farkla yarışın liderliğini koruyor ve bin dört yüz metre start yerine de önde gelmeye çalışıyor. iki numaralı Bay Tosunoğlu ikincilikte. Dıştan dört numaralı Işık Gece üçüncülüğe sokuldu. Dördüncülükte bir numaralı Katı Zamanı iki buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Herekli. Hemen içinde yedi numaralı Yiğit Kardeş bir boy kadar geride. Dış kulvarda dokuz numaralı Kalbimdesin içinde altı numaralı Seçeran grubun sonunda üç numaralı Cihan'a Bedel. bin iki yüze girildiğinde beş numaralı Kaşe Mumkara bir buçuk iki boy farklı önde. İkinciliğe dört numaralı Işık Gece sokuldu üçüncülükte. iki numaralı Bay Tosunoğlu bir boy kadar geride bir numaralı Katı Zamanı var. Katı Zamanı'nın da bir buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Herekli, içinde yedi numaralı Yiğit Kardeş. Daha sonra dokuz numaralı Kalbimdesin, onun içinde altı numaralı Seçeran, yine grubun sonunda üç numaralı Cihan'a Bedel. beş numaralı Kaşe Mumkara yarışın lideri ve son sekiz yüze de bir boy farklı önde geldi. dört numaralı Işık Gece ikincilikte, bariyer dibinde Bay Tosunoğlu. Ortada bir numaralı Katı Zamanı, iki boy geride Yiğit Kardeş ve dışta sekiz numaralı Herekli sırasıyla son altı yüz metreye giriliyor. beş numaralı Kaşe Mumkara yarışın lideri, fark bir boy kadar. dört numaralı Işık Gece ikincilikte, bariyer dibinde iki numaralı Bay Tosunoğlu, dışta bir numaralı Katı Zamanı sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. beş numaralı Kaşe Mumkara düzlüğe lider çıktı. Dıştan dört numaralı Işık Gece, dışından bir numaralı Katı Zamanı'nın içeriden Bay Tosunoğlu'nun en dıştan Kalbimdesin'in ataklarıyla son iki yüze girilmek üzere. Bay Tosunoğlu önde, Kaşe Mumkara dışında, onların dışından bir numaralı Katı Zamanı en dıştan dokuz numaralı Kalbimdesin geliyorlar. iki yüze girildi. Bay Tosunoğlu önde, ortadan bir numaralı Katı Zamanı, dışarıdan Kalbimdesin geliyor. Bay Tosunoğlu direniyor. Katı Zamanı geliyor. iki numaralı Bay Tosunoğlu önde, bir numaralı Katı Zamanı'nın atakları sürüyor ama iki numaralı Bay Tosunoğlu kazanıyor. Bir numaralı Katı Zamanı ikinci oldu. dokuz numaralı Kalbimdesin üçüncü. Yarışın dördüncüsü beş numaralı Kaşe Mumkara. Beşincisi de üç numaralı Cihan'a Bedel. iki numaralı Bay Tosunoğlu Mehmet Akyavuz'la kazandı.